Tekrardan herkese merhabalar. İlişki koçu Gerçek Su Sesi Danacı'nın kanalında sizlerle yeniden beraberiz. Sizin ilgileriniz ve istekleriniz doğrultusunda narsistler üzerine bugünkü videomuzu da çekiyoruz. Hazır mıyız? Hazırsak bir kağıt bir kalem alarak, güzel de bir kahve yaparak ekranın karşısına geçelim ve pür dikkat videomuzu izlemeye başlayalım. Ne dersiniz? Hazırsak başlıyoruz o zaman. Narsiste bir şans daha mı vermeye karar verdiniz? Tekrar tekrar kendinizi ikna mı ettiniz? Öyleyse bundan sonraki aşamalarda sizleri neler bekliyor? İlk olarak duygusal istismara hemen hazırlanın derim. Yani diğer bir deyişle narsistinizin sizin üzerinizde oluşturacak psikolojik şiddete tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle bu durumu başkalarına söylemekten mutlaka ve mutlaka çekiniyorsunuz. Çünkü siz onu affetmeye karar verdiniz. Şu an böyle bir aşamadasınız. Ne yazık ki toksik olan ilişkilerde artık bu istismar sadece insanların gözü önünde değil, aynı zamanda evin içinde de gerçekleşecektir. Bu yüzden de en yakınlarınızın bile ilişki içerisindeki bu durumu fark edebilme durumu söz konusu değildir. Onlar anlayamayacaklardır neyin içinde olduğunuzu. Ve bu yüzden de hem çevreniz hem de narsist karakteriniz sizi aşırı tepki vermekle suçluyor olacaktır. Siz de şu andan itibaren başka insanların tepkilerinden çekindiğiniz için ses çıkaramayacaksınız. Çünkü bu ilişkide çevreye karşı kötü olan görünme durumu sizi rahatsız edecek. Kötü olan ben değilimi kanıtlama telaşına gireceksiniz. Bu yüzden de büyük olasılıkla sessiz kalmayı tercih edeceksiniz. Evet, eğer narsisti affetmeye karar verdiyseniz bir başka durumla karşı karşıyasınız. Siz kendi egolarınızın kurbanı olabilirsiniz.
Şöyle düşünebilirsiniz. Demek ki beni unutmamış. Demek ki hala beni seviyor. Ve bu durum sizi narsistin kötü davranışlarını görmenize engel olacak bir konuma sokacaktır. Gerçekten de bir şeylerin değişebileceğine inanıyor olabilirsiniz. Kabullenmenizin diğer bir sebebi de, affetme isteğinizin diğer bir sebebi de bugüne kadar ilişkinize vermiş olduğunuz emeğin boşa gitmesini istememenizdir. Ya da haksızlığa uğradığınız için ondan umutsuzca bir özür bekliyor olabilirsiniz. Ve hatta ve hatta ondan haklı olduğunuzu ona ifade edecek bir kişi ya da kendisinin birebir haklısın demesini isteyebilirsiniz. Bu itiraf sizi oldukça rahatlatacak çünkü. Tüm yaşananları minimalize etmeye, bu yaşadığınız bütün duygusal istismarları kafanızda yok etmeye, inkar etmeye devam edebilirsiniz. Eğer terk eden taraf narsist karakterse yine içinde bulunduğunuz durum ve hisleriniz çok farklı olmayacak. Sonuçta yine sizi bırakabilecek ve istediği zaman tekrar size geri dönecek. Videomuzun konusuna dikkat ederseniz, niçin narsist karakter tekrar tekrar geri dönüyor, tekrar tekrar terk ediyor ve neden siz tekrar tekrar bu döngünün içinden kurtulamayıp onu affetme çabasına giriyorsunuz? Videoyu dikkatli dinlerseniz bu ipuçlarını yakalayacaksınız. Çünkü siz bir kerelik onu affettiniz. O affedileceğini sizin tarafınızdan biliyor. O yüzden tekrar tekrar size geri dönecek. Ve affedilmesi imkansız şeyler yapmaya kendi döngüsü içinde de paralel gittiği için devam edecektir. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Bir narsist önce sizi yukarılara çıkartır, daha sonra değersizleştirme evresine girer ki o evrede kendi egosunu tatmin edip sizin değersizliğiniz üzerinden kendisinin ne kadar da aslında değerli olduğunu kendisine inandırdıktan sonra tekrar gözünde düştüğünüz için bu kadar değersiz biriyle ben niye birlikte olayım diyerek sizi terk edecektir. İşte bu döngüden ötürü tekrar tekrar narsist size terk eder ve tekrardan sizin iyi olduğunuzu fark ettiği anda, sizi kendinizi toparladığınızı fark ettiği anda veya uğraşacak kimse bulamadığı bir sırada tekrar benliğini yükseltebilmek için siz ve sizin gibi olan vitrinine koyduğu birkaç değerli kitap gibi eski sevgilileri arasından tercih yaparak tekrar benliğini yükseltme çabasına gireceğinden bu döngü içinde tüm narsistler yaşamlarına devam edecek ve karşınıza çıkmaya devam edecektir. Tabii siz izin verdiğiniz sürece.
Çünkü onlar egolarını sizler üzerinden beslemektedir. O yüzden tekrar tekrar size geri dönecektir. Yoksa bu size verdiği değerle alakalı bir şey değildir. Yani dolayısıyla bir gün size tekrar ihtiyacı olduğunda geri gelecek ve sizi yeniden yanına çekebilmek için bir takım teşebbüslerde bulunacak. Yani narsistler aslında hiçbir zaman elde ettikleri ya da sevgili oldukları, ilişki içinde oldukları kişileri terk etmezler. Sadece geçici süreliğine vitrinlerine kaldırırlar. Başka bir kişi bulana dek sizinle ilgilendikten sonra, sizden sıkıldıktan ve almak istedikleri şeyi aldıktan sonra daha sizden ayrılmadan vitrine yerleştirdiği diğer karakter üzerinden yol almaya devam edeceklerdir. Sizi bir idealize etme, sonra bir alaşağı etme arasındaki bir kısır döngüde bırakarak istediği zaman gelip istediği zaman gidecektir. İşte narsist bir karakterle ne yazık ki beraber olmamızın en kötü yanı, bize yaşattığı şey de budur, bu durumdur. Peki şunu hiç düşündünüz mü? Siz niçin ona sürekli geri dönüyorsunuz? Veya neden sürekli onu affediyorsunuz? İşte bu noktada kendinize karşı dürüst olmanız gerekiyor. Neden mi? Çünkü kendinize vereceğiniz cevaplar hiç de hoşunuza gitmeyecek. Bunun bir sebebi yalnız kalmak istemiyor olabilirsiniz. Yalnız kalmak sizi o kadar çok korkutuyordur ki duygusal istismar yaşadığınız ilişkide kalmayı yalnızlığınıza tercih ediyor olabilirsiniz. Peki size geri geldikten sonra ne olacak? En çok merak edilen ve sorulan sorulardan bir tanesi de budur karşımıza çıkan. Tabii ki şu olacak. Başlarda sizi kendi döngüsünün bir parçası olan idealize etme dönemine alacaktır. Yani ne yapacak? Yine ayaklarınızı yerden kesecek, size çok fazla değer verecek, sizi çok fazla sürprizlere boğacak. Yani ilişkinizi yine en başında onu ilk tanıdığınız evredeki o mükemmel güzel günlerinize geri döneceksiniz. Duymak istediğiniz tüm güzel sözleri size söyleyecek. Siz de anlaşılmazlıkların geri kaldığı, suların durulduğu bir döneme girdim diye umutlanacaksınız. O ise her şeyin yolunda olduğundan emin olduğu bir anda sizden çoktan sıkılmaya başlamıştır bile. Ve o andan itibaren narsistiniz karanlık safhasına, karanlık yüzüne hemen geri dönecektir. Lütfen bunu unutmayın. Sonrasında tarih tekerrürden ibarettir ve aynı kötü şeyleri size tekrar tekrar yaşatmaya başlayacak. Siz de bu sırada Neyi yanlış yaptım, ne yanlış gidiyor diye o manipülatörün oyunları içerisinde çoktan kendinizden uzaklaşmış, hayat amacınızı unutmuş bir vaziyette beyin fırtınası içinde kalacaksınız. Şu bir gerçektir ki narsistik ilişkide, narsistin ilişkisinde aslında bir şeyin de yanlış gitmesi gerekmemektedir. O ilişkisini bozmak için bir sebep zaten bulacaktır. Yani aslında bu yanlış giden durum belki de yanlış gitmiyordur ve sizinle de alakalı değildir aslında. Oysa ki o şimdi bu sözde yanlış giden durum veya yanlış yaptığınız bir durumdan ötürü sizi cezalandırmalıdır. Öyle düşünmektedir. Diyelim ki ilk başta ilişkiyi siz bitirmiştiniz, siz sonlandırmıştınız. Tekrar narsistiniz size geri döndü. Yeni bir ilişkiye adım attınız. Bu sefer onun kafasında olan şey şudur: geçen sefer beni o terk etmişti. Şimdi onu terk edecek olan kişi benim ve bunun hazırlığı içerisindedir. Çünkü ona göre bu bir üstünlüktür. Terk eden taraf üstündür ve bu üstünlük asla sizin üzerinizde kalmamalıdır. Sizi hiç yapmadığınız bir şeyle suçlayarak, bağırarak, tehdit ederek, kendinizi suçlu hissettirerek, hatta duygu sömürüsü yaparak, geleceğe dair bir takım vaatler vererek, hediyeler vererek, işte rastgele mesajlar yollayıp da ay yanlışlıkla yazdım deyip kendisini hatırlatmaya çalışarak, sanki ilişkiniz hiç ilk başta kötü gitmemiş, aranızda herhangi bir şey olmamış, aranız bozulmamış gibi davranarak, ilişkinize açıkçası bitmemiş gibi davranarak, sizi sözde çok merak ettiğini söyleyerek, aslında sadece size yaklaşmasının sebebinin sizinle arkadaş kalmak istemiş olmasından dolayı olduğunu ifade etmeye çalışarak, arkadaşlarınızı, ailenizi, hatta çocuklarınızı aramaya çalışarak, sizin yakınlık ihtiyacınızı kullanarak, kendisinin çok çok yardıma ihtiyacı olduğunu herhangi bir konuda söyleyerek ve bunu ancak sizin çözebileceğinizi ifade ederek size yaklaşmaya çalışır. Size yaklaşmaya çalışacaktır. Çünkü hala sizin duygularınızı onun kontrol edebiliyor olma gücünü hissetmesi onun için çok önemlidir. Çünkü tam da bu noktadan kendini güçlü hissedecektir. Hani tekrar sorumuza, konumuzun videosunun özüne geri dönersek, narsist neden geri döner? İşte cevap tam da bu bahsettiğim noktadır.
Sizi tekrar ilişkinin içine nasıl çekecek? Bu konuya gelirsek eğer, yani narsistik karakter sizi terk etti, tekrar geri dönme aşamalarında acaba ilişkinin içine nasıl çekecek? Siz bunu nasıl fark edeceksiniz? Yalvararak, ağlayarak sizi manipüle etmeye çalışır, sizin duygularınızı kullanmaya çalışır. Hatta sizden hiç olmayacak bir şey yaparak özür diler. Ama bu özür gerçek bir özür değildir. Buna dikkat edelim lütfen. Yani özetlersek narsist neden geri döner? Sizce sizi sevdiği için mi geri döner? Yoksa sizi çok mu özledi? Özlediği için mi geri dönüyor? Tabii ki de cevabı ikisi de değil. Narsist insanlar bensiz kaldığı için dönerler. Besin ne mi burada? İlginiz, alakanız, sizin onunla olan seks hayatınız, paranız, gücünüz, kariyeriniz, artı da artı, aklınıza kendinizle ilgili ne kadar artı varsa bunları ekleyin. Hepsi. Hepsi bir narsistin size geri dönme sebebi besin değeridir. Sizden sonra mutlaka ki bir sürü sevgililer buldu. Yeni ortamlara girdi ve oralardan kendi için gerekli olan bu besinleri sağladı. İçindeki boşluğu bir nebze de olsa doldurdu. Ama sevgili narsistlerin içlerindeki boşluk o kadar çok büyük ki partnerden partnere, ilişkiden ilişkiye koşsa da bu hiçbir zaman doyurmayacak bir boşluk, doldurulamayacak bir boşluk. Dolmuyor. Hiçbir zaman gerçekten de dolmayacak. Bu devrede işte işin içine sizi de dahil etmek ister. Hani raftaydınız ya, hani şu şu özellikleriniz vardı ya, o raftaki kitapların içindeki özel bir besin değeri onun için olan bir konu size aitti ya. İşte onu açıp okumak istiyor. Benliğini doyurmak istiyor. Diğerlerine ara verdi. O yüzden size geri döndü. İşte sizdeki o besin ne ise bir nebze de onun tadına bakmak istiyor. Azıcık da olsa kendini, benliğini doyurmak istiyor. Bu ihtiyacından dolayı size geri döndü. Tekrar birazcık dolduğunu ve doyduğunu hissettiğinde tekrar gidecek. Üstelik de size acı bir gerçek söyleyeyim mi? Narsist geri geldi ama gerçekten de aslında sizi istemiyor bile olabilir. Umrunda bile değilsinizdir. Yani sizi geri istemiyor. Sizi geri istemiyor, tekrar söylüyorum. Bunu unutmayın lütfen. Hala sizin üzerinizde bir etkisi olup olmadığını kontrol etmek istiyor. Çünkü bu şekilde kendi benliğini ve gücünü geri alacağını düşünüyor. Bir nebze de olsa o içindeki boşluğu doyuracağını düşünüyor. Bir birey olarak kendini güçlü hissedeceğini düşünüyor. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Topluluk bölümüne hangi videoyu işleyelim? Bununla ilgili sorduğumuz sorulara karşılık olarak bu hafta bir narsist neden geri döner, neden tekrar tekrar gider konulu bir soru geldiği için bu konu üzerine sizlere bir video hazırladım. Yine kanalımdaki topluluk bölümüne haftaki konunun ne olmasını istiyorsan sen belirleyebilirsin. Burada ve hazır bir şekilde senin sorularına cevap vermek üzere bekliyor olacağım. Hala İlişki Koçu Gerçek Su Sesi Danacı adlı kanalıma abone olmadıysan hem Instagram'dan hem de YouTube'dan hemen abone ol tuşuna basarak taze, yeni, spesifik senin istediğin sorularla ilgili güzel videolara ulaşabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güzel ilişkilerle kalın. Hoşça kalın.